Mersin ve Tarsus'un Kurtuluş Savaşı'ndaki günlerini anlatıyor. İşgal ve Kurtuluş günleri. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İngiliz ve Fransızların Mersin'imizi, Tarsus'umuzu işgal etmeleri, burada yaşanan acılar, eziyetler, Ermenilerin yaptığı cinayetler anlatılmaktadır. Buna karşı kahraman evlatlarımızın müfrezeler kurarak, o zamanki adıyla çeteler kurarak işgallere karşı gelmesini anlatmaktadır. Ve Fransızlara karşı başarılı bir savaş, savunma yaparak çeşitli savaşlardan sonra kurtuluşa geldiğimiz günleri anlatmaktadır. Bu kitap beş yıllık bir emeğin ürünüdür. Burada kısıtlı imkanlara rağmen çok geniş kaynaklar, bilgiler bulacaksınız. Benim arkama sen çek.